Sony Vaio bilgisayarımız mevcut. Modeli P C G yetmiş bir iki yüz on bir M. Bu bilgisayarda U S B panel arızası bulunmakta. Şu gördüğünüz panel. Burayı değiştireceğiz. Piyasada zor bulunan, kolay kolay da yedek parçası bulunmayan bir makine. Şimdilik parçalarını sökmeyle başlıyoruz. Öncelikle hard disk ve RAM yuvasını açtık. Bataryamız, RAM'ler, hard disk. Bunlarda da kasalı hard disk kullanılmış. Eski makine malum, kolay kolay çıkmıyor. Vidaları boylarına göre ayırmamız gerekiyor. Yoksa tekrar montajda her türlü karışıklık olabilir.
Kayıt.
Batarya yuvasının altında iki tane küçük vidası var. Ayrıyeten. Tüm vidaları söktüğünüz zaman buradaki iki küçük vidayı söküyorsunuz ve tırnaklarından <clears throat> ayrılan kapağı çıkarıyoruz. Şimdi bizim değişeceğimiz panel burası. Burası spiral kablolarla bağlı bir panel. Öncelikle panelimizi kablolardan ayırıyoruz. Zaten U S B kırılmış, yerinde kalmış. Görüldüğü gibi. Yeni panelimiz.
Burada spiral kablonun anakarttan böyle yapışık bir şekilde geldiği görülüyor. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü böyle asıldığınız zaman kalkabiliyor. Altında biraz boşluk var. Oldukça da sert bir kablo yapmışlar. Bükülüp yerine girmesi biraz uğraştırıcı. Cımbız yardımıyla oturtmaya uğraşıyoruz. Burası çok kıt kaldığı için zor bükülüyor. Makine tamamen kapakları kapatılmadan öncelikle bir test için takıyoruz. Ve bilgisayarımızı açtık. U S B'ye oturtalım. Ve flaşımızı gördü. Evet. U S B panelde çalışıyor. Evet, panelini taktığımız bilgisayarımızı şimdi test amaçlı çalıştırdığımız için tekrar hard diski söküyoruz. Bu makine i beş işlemcili bir makine. Üzerine artı S S D ve RAM takviyesi yaptık. Şu an sekiz gigabayt RAM ve iki yüz kırk gigabayt S S D ile bayağı bir mükemmel performans vermeye başladı. Fanı değişti ve te- temizlendi. Artı termal macun takviyesi yaptık. Buradaki kullandığımız termal macun şu görüldüğü gibi ısınma problemi vardı. Şöyle bolca döktük, artık ısınmaz. Şimdi makinamızı toplayabiliriz. Çok vidalı bir kapağı var. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca çok hassas bir tırnağa sahip. Hemen kırılıyor.
Unutulmaması gereken şöyle iki tane minik vidası var. Bunları unutmamak gerekiyor. Çünkü burası batarya yuvasını sabitleyen önemli bir parça. Zaten bunun dışında burada vida yok. Bataryayı direkt kapatabiliriz. Sony bilgisayarımızın işlemi tamamlandı. Artık temizlik zamanı.